Söyleyin ne verdi?
Yahu Veysel'cim, Sesin'de Boyacılığın kadar iyiymiş.
Sağ ol ağam.
İşin bitince bir yanıma uğra bakayım sen.
Tamam gelirim ağam, tamam.
Bırakın bu sevda burada bitsin. Bırakın, bırakın, bırakın gitsin.
Yahu Veysel, muhteşemsin, muhteşem.
Sağ ol ağam. Türküyü beğendiniz mi?
Yahu türkü de iyi de boyacılıkta senin üstüne tanımıyoruz.
Boya, ben bana albüm yapacağını sandım. Albüm?
<laughs> Yahu Veysel'cim ne albümü ya? Benim arkadaş ne zamandır stüdyosunu boyatacaktı. Ben de seni getirdim. Hem boya yaparsın hem de türkü dinleriz. <laughs> İlahi Veysel'cim. Yahu ben seni filmci arkadaşlarıma yönlendireyim diyeceğim de.
Ya bunu film çekecekler falan sandım. <laughs>